Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Rica ederim. Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu sizlerden dinleyelim.
Tabii. Adım Mehmet Çelik. 10 yıl oldu bu sektöre gireli. Almanya'da daha önce denedik. Çok beğendik. Bunu dedik Türkiye'ye getirelim. Orada talep çok olduğu için aynı beklentiyi burada da sağlayacağımızı düşündük. Ve o şekilde oldu.
9 yıl önce
9 yıl önce, evet, evet.
neler yapıyorsunuz peki burada? Neler var menümüzde?
Uzak Doğu mutfağı daha çok, öyle söyleyeyim. Menümüzde noodle çeşitleri var. Özel karışım ve soslarıyla birlikte. Yani börek çeşitlerimiz, pilav çeşitleri, acı çorbamız var. Tatlı çeşitleri. Yani bu şekilde menüyü oluşturuyoruz, evet.
Menüyü oluşturduk. Noodle'ın birçok çeşidini bulabiliyoruz yine.
Tabii ki de deniz mahsulü, et, tavuk, sebze, vejeteryan. Yakında vegan da koymayı düşünüyoruz. Açık konuşalım. O şekilde.
Evet. Peki neden tercih ediliyor size göre lezzet olarak?
Neden tercih ediliyor? Çünkü işi doğru yaptığımızı düşünüyorum tamamıyla. Ve daha sağlıklı bir ürün olduğu için tamamen yani bir makarna gibi düşünmeyelim, pirinç gibi. Noodle daha böyle kalorisi az. İnsanlar da tercih ediyor. İçerisinde mevsim sebzeleri, et, tavuk, karides, yani çeşitli olduğu için ve fiyatı da uygun tuttuk açıkçası biraz. Gençlere daha çok hitap ediyor, öyle söyleyeyim. Bu şekilde.
Porsiyonlar da dolu dolu geliyor.
Porsiyonlar dolu tabii ki de kesinlikle.
Peki biraz sektördeki farkınızdan bahseder olursak sizler gibi birçok biliyorsunuz bu tür lezzetleri sunan mekanlarımız var.
Hı hı.
Neden sizler tercih ediliyorsunuz size göre?
Evet. Ya bu işi daha doğru yaptığımız için eğitimini aldık, öyle söyleyeyim. Eğitimler doğrultusunda ilerlediğimiz için o şekilde.
Evet. Mekan olarak da bu yüzden tercih ediliyoruz diyebiliyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Zaten bu lezzet hemen hemen her yerde tanınmış, bilinmiş artık değil mi Türkiye'de?
Kesinlikle, kesinlikle. Daha da tanıtmaya çalışıyoruz yani Noodle'ı. Yaygın bir hale gelecek inşallah.
Çok güzel. Bu arada bayilik vermeyi de düşünüyorsunuz.
Evet, evet düşünüyoruz. O da var. Evet, o da düşündüğümüz bir şey.
Ne tür şartlar olacak?
Ne tür şartlar olacak? Daha doğrusu bu karşı tarafın isteği doğrultusunda fazla yükselmeden, fazla uçuk rakamlar düşünmeden, yani karşı tarafın tamamen onlara.
Kendi konseptinizi kendiniz mi oluşturacaksınız?
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Yine ürünler sizin tedariğinizde olacak.
Her şey bizim tedarikimizde, evet.
Bayilik verme düşünceniz var. Başarılar diliyoruz o zaman sizlere şimdiden.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz yine sizlerle alakalı?
Herkesi bekleriz buraya. Hiçbir şekilde pişman olmayacaklar. Fiyatlarımız uygun, gayet iyi. Güzel bir şekilde ağırlayacağız onları da buraya.
Evet. Bu lezzeti tatmak isteyen herkese davet çıkarmış olduk.
Evet. Bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.